CONDI Collection kapı kolları ve aksesuar üretimi sektöründe otuz yıllık deneyime sahip ortakların kurduğu yeni bir firmadır. Çağdaş gelişmeleri yakından izleyerek müşterilerine kaliteli estetik ürünler sunan CONDI Collection çalışanları müşteri memnuniyetini temel hedef olarak göstermektedir. CONDI Collection kapı kolları firma sahibi Hüseyin Şahinoğlu otuz yıllık sektör deneyimini mikrofonlarımıza anlattı.
Adım Hüseyin Şahinoğlu, Kondi e, paslanmaz kapı kollarının sahibiyim. Kapı kolu sektöründe e, otuz yıllık bir birikime sahibim. Kondi firması e, paslanmaz inox kapı kolu imalatı yapılıyor. Ama bu otuz yıllık e, birikimi içinde daha önceden e, kum dökümle e, sektörde hizmet e, veriyorduk başka bir isim altında. altı yıldır paslanmaz çelikten Türkiye'de işte çeşit olarak en e, üst düzeyde altmış sekiz tane modelimiz var. altmış sekiz modelle beraber sektörde biz e, imalat yapıyoruz. Paslanmaz çelikten tamamı üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten.
Hüseyin Şahinoğlu sektöre otuz beş ayrı modelle giriş yaptıklarını söyleyerek patentlerini aldıklarını dile getirdi.
Bir kere biz bu işe e, girerken bahsettiğim o birikimden, e, daha önceki çalıştığım iş yerinden olan birikimden dolayı biz olayın ciddiyetini biliyorduk. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da taklitçilik olayı oluyor. Biz e, otuz beş modelle beraber girdik bu piyasaya ve kendi patentlerimizi alarak, kendi modellerimizi yaparak girdik ve altı yıldır hizmet ediyoruz ve geldiğimiz noktada ne kadar doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. İşte bayi ağımız bizim ilk başta sıfırdı. Şu an seksen tane bayimiz var Türkiye genelinde. İşte ihracat başladı. Başta Arap ülkelerine. Türkiye'nin devletin kaynaklan, politikasından kaynaklanıyor herhalde. Daha önce Türk mallarına ilgi yoktu. Ee, ama son yıllardaki e, devletin doğru hamlelerinden olsa gerek, özellikle Arap ülkelerinden Türkiye Türk mallarına karşı bir ilginin çok, giderek çoğaldığını gözlemliyoruz.
Hüseyin Şahinoğlu, Kondi'nin Türkiye için yeni bir firma olmasının yanı sıra iyi bir ham madde ile üretimlerinin olduğunu vurguladı.
Dünyada her iş sektöründe e, paslanmaz çelik artık her iş koluna girdi. Kapı koluna da Kondi firmasıyla girdiğini biz düşünüyoruz. Ve bütün kapı kolculara bu sektöre de bir nefes, bir ışık, bir e, yenilik olarak Kondi firmasının sayesinde e, Türkiye'de girdi. Böyle bir artısı oldu Kondi firmasının. Dolayısıyla e, Üzerindeki natürel rengi, kaplama maplama hiçbir şey yok.
Herhangi bir boya, kimyasal veya evet.
Kendi, hayır, kesinlikle evde yediğimiz kaşığın üzerinde ham, ham madde şey var mı? Kimyasal bir şey yok. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz kapı kolları da bu ham maddeye sahip. Dolayısıyla biz de öncülüğünü yaptığımız için biz de bundan gurur duyuyoruz.
Hüseyin Şahinoğlu, Kondi kapı kollarının kaliteli ham maddeden olduğunu belirterek ömür boyu garanti vermekteyiz dedi.
Özellik kullandığımız kaliteden geçiyor. İşte ham maddenin e, kalite kullandığımız üç yüz dört kalite çelikten kaynaklanıyor. Kararmaz, çizilmez, oksit olmaz e, özelliğe sahip. E, ömür boyu kararma, çizilmez özelliği var üç yüz dört kalitenin. E, bunun haricinde düşük kaliteye kullananlarda kararma ol-, olabiliyor, oksitlenme olabiliyor. Biz kullandığımız ham kaliteden dolayı ödün vermiyoruz. Dolayısıyla e, ömür boyu garanti veriyoruz müşterilerimize.